Çocuklar, bir diğer yapmamız gereken de çocuklar perspektif. Perspektif neydi? Bakın. Bize yakın olan kısım daima büyük olur. Bakın şu adam daha büyük bu bayana göre. Arkadaki daha küçük. En arkadakiler daha küçük görüyor. Bakın buradaki insanlar da daha küçük olmuş. Neden? Çünkü burada bir derinlik olması lazım. Bize yakın olan kısım daima büyük oluyor. Gittikçe küçülüyor. Yani perspektifi vermemiz için mekan girmemiz lazım. Derinlik hissi vermemiz lazım. Mesela şurada da aynı şekilde perspektifi uygulamışız çocuklar. Ee, burada bir tane dilenci gelmiş çocuk çocuğuyla. Bunu hayal olarak yaptık. Sizler de bu şekilde yapacaksınız. Sizlerden ee, bir takım şeyler soracaklar. Diyecekler bunu yapın. Bu şekilde bakın. Bu bize yakın olduğu için e, daha büyük çocuklar. Oturdukları için daha küçük gözüküyor. Daha geride olduğu için e, buna göre daha küçük. Yani bu şekilde e, mesela mekan ekleyebiliriz. Şuradan şöyle sokak arası geçiyormuş gibi. Şuradan başka bir cadde cadde gidiyormuş gibi. Bakın şuradan farklı bir sokak arasına gidiyormuş gibi. Ee, bu şekilde e, derinlik hissi yaratabiliriz çocuklar. Bakın burada e, asker asker çizimleri yapmışız. E, burada ne yapacağız çocuklar? Bunları hayali yaptık. Buraya mekan sağla e, mekanı koymadığımız için e, burada e, herhangi bir perspektif söz konusu olmuyor. Yani bize aynen burada mesela şu figürü büyük yapmışım çünkü bize yakın olduğu için. Şunu da biraz küçük yapmışım. Ee, ama bunların nerede savaştıkları belli değil. O yüzden mesela mekana vermemiz lazım. Mesela şuradan böyle dağlar yaparsak bunların dış mekanda savaştıkları belli olacak. Veya farklı farklı şurada küçük küçük dağ yamaçları yapabiliriz. Saklandıkları kuleler yapabiliriz. Veya şuraya ee, bakın şöyle bir duvar yapabiliriz. Duvarın arkasındalarmış gibi. Yani mekanı eklediğimiz zaman e, çalışmamız daha güzel olacak. Daha sonuç vereceğiz. Bakın kuşlar uzaklaştığı için M gibi görüntü vermiş. E, bu da perspektif kurallarıyla e, alakalı çocuklar.